IKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih 29 Nisan 2025. Bugünün ekonomik ajandasına baktığımızda yurt içi tarafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan işsizlik oranı ve ekonomik güven endeksi verileri yakından takip edilecektir. Küresel tarafa baktığımızda ise özellikle ABD tarafında açıklanacak olan konut sektörüne ilişkin veriler ile birlikte CP Tüketici Güven Endeksi ve JOLTS verisi, yani iş imkanları ve personel değişim oranı verisi yakından takip edilecektir. Düne çok kısa değinecek olursak da dün yurt içi tarafta sakin bir veri akışı izlenirken küresel tarafa baktığımızda ise ABD'de açıklanan Dallas Fed İmalat İşletme Endeksi Nisan ayında zayıf görünümü devam ettirdiğini görülmektedir. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü negatif bölgede tamamladı. Avrupa borsaları günü pozitif bölgede tamamlarken ABD borsaları ise günü karmaşık bir seyirle tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.